Sesin çok yüksek çıkıyor.
Toplumu tuhaflıklarla sersem hale getirirsiniz. Ki aslında yalan değil doğrular flulaşsın. Yalanları arttırdıkça ülkedeki doğrular flulaşıyor ve insanların düşünmesi, düşünme yeteneği, muhakeme yeteneği ortadan kaldırılıyor.
İyi günler şoför bey. Buradan Antalya'ya ne kadar yazar?
Beş papel yazar ama aralardan kaçarız.
Tamam, o zaman Trabzon'a gidelim.
Tamam, geri sayım başladı. Uçuşa hazırız.
Bakın dikkat edin, topluma zerk edilen bu tuhaf mesajlar ardı arkası kesilmeden ısrarlı bir şekilde veriliyor. Topluma adeta yaylım ateş açılıyor. Bunu Tayyip Erdoğan'ın günlük konuşmalarıyla destekliyorlar. Mesela şöyle bir hafızanızı yoklayın. Konuşmadığı gün yok. Ne söylediğinin de bir önemi yok. Her gün topluma yaylım ateş açar gibi bu tür mesajlar veriyor. Ve toplum artık düşünmez oluyor. Akvaryum gibi devamlı bu ekrana bakıyoruz. Ve toplum aptallaştırılıyor. Toplum düşünmesin istiyor.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak, yalan. Koskoca bir yalan.
Ve tahmininizin çok üzerinde bu tür bilgilere inanan insan var. Çünkü toplumu öylesine ötekileştirdiler ki toplumun bir takım anahtar düğmeleri var.
En son ne zaman televizyon izledin? Dün gece.
Mesela kardeşim böyle saçmalık olur mu dediği anda toplumun karşıtlaştırılan diğer kesiminin algı noktası harekete geçiyor. Diyor ki yok diyorsa vardır.